Dünyada Maradona, Zidane, Messi, Türkiye'de Alex, Hagi, Sergen Yalçın. Varlığı ve yokluğu son dönemde en çok tartışılan mevkinin oyuncularıydı. Hangimizin duvarında posterleri yer almadı ki? Günümüz oyun anlayışında artık on numaralara yer yok dense de futbol severler on numara sevdasından vazgeçmiyor. İsmi bir süredir Türkiye transfer piyasasının en çok konuşulan futbolcusu, klasik on numaranın son temsilcisi Alex Teixeira. Brezilyalı futbolcu altı Ocak bin dokuz yüz doksan sabahı Rio de Janeiro'da dünyaya geldi. Ülkenin önemli kulüplerinden Vasco da Gama futbolda filizlendiği ilk kulüp oldu. iki bin sekizde ise artık herkes yeteneklerinin farkındaydı ve çoktan A takımının yolunu tutmuştu. Ancak bu genç yıldız adayının Brezilya'da uzun süre kalma ihtimali yoktu ki öyle de oldu. iki bin dokuzda Brezilya pazarının genç yıldız adaylarını bir bir kadrosuna katan Lucescu'lu Shakhtar altı milyon doları gözünü kırpmadan genç Teixeira için ödemişti. Bu altı milyon doların boşa gitmediğini ilerleyen yıllar net bir şekilde gösterecekti. yirmi yaşında Ukrayna'nın yolunu tutan Teixeira, Kurt Hoca Lucescu'nun dokunuşlarıyla gerçek bir yıldıza dönüşmeye başlayacaktı. iki bin dokuz iki bin on sezonunda sadece üç maça çıkabilen Sambacı, Shakhtar kariyerinin diğer altı yılında ise adeta şov yaptı. Teixeira'nın Shakhtar performansı: iki bin dokuz iki bin on üç maç, iki bin on iki bin on bir otuz üç maç beş gol, iki bin on bir iki bin on iki otuz beş maç on gol, iki bin on iki iki bin on üç kırk maç on altı gol, iki bin on üç iki bin on dört otuz dokuz maç yedi gol, iki bin on dört iki bin on beş otuz altı maç yirmi iki gol, iki bin on beş iki bin on altı yirmi altı maç yirmi altı gol. Lucescu'lu Shakhtar Ukrayna Ligi'ni domine ederken Alex Teixeira ise attığı goller ve yaptığı asistlerle ismini tüm dünyaya duyuracaktı. on numaralı formanın son temsilcisi özellikle iki bin on dört iki bin on altı yılında gösterdiği performansla dünya devlerini peşine takacaktı. Herkes Barcelona Real Madrid beklerken Teixeira hayranlarına soğuk duş etkisi yaratan bir transfer gerçekleşti. Yıldız futbolcu dönemin transfer rekorlarını kıran Çin Halk Cumhuriyeti Ligi'ne tam elli milyon euroya transfer olmuştu. Suning kulübü Sambacı'nın hayranlarını şoka uğratmıştı. Yıldız orta saha iki bin on altı yılında bir başka Çin temsilcisi Guangzhou tarafından bonservisine kırk iki milyon euro ödenen Kolombiyalı Jackson Martinez'i geride bırakarak elli milyon euro bedelle ara transfer döneminin en pahalı futbolcusu oldu. yirmi altı yaşında en verimli döneminde Çin'e transfer olan Alex Teixeira'nın futbol oynadığı ülke değişti ancak performansı devam etti. Jiangsu formasıyla samba yapmaya devam eden yıldız futbolcu, Ocak iki bin yirmi bire kadar Suning formasıyla yüz elli üç maçta yetmiş üç gol, kırk üç asistle takımına katkı sağladı ve kendisi için ödenen paranın hakkını vermeye çalıştı.
Teixeira'nın Jiangsu performansı. iki bin on altı otuz dokuz maç on dokuz gol sekiz asist, iki bin on yedi yirmi yedi maç on bir gol beş asist, iki bin on sekiz otuz bir maç on beş gol üç asist, iki bin on dokuz otuz bir maç on sekiz gol sekiz asist, iki bin yirmi yirmi maç on gol dört asist. Dünyanın belki çok büyük kulüplerinde futbol oynamadı ancak performansıyla hep konuşulan Alex Teixeira Brezilya milli takımının formasını ise hiç giymedi. on dokuz kez U on yedi ve yedi kez U yirmi formaları giyen sambacı yıldız bakalım ikinci baharını yaşayacağı kulüpteki performansıyla bu haline kavuşacak mı? Bu sıralar Alex Teixeira'nın ismi en çok son şampiyon Beşiktaş'ta anılıyor. Josef de Souza'nın yakın arkadaşı Teixeira'ya kartal pozunu çoktan verdirdi ancak transfer gerçekleşir mi gerçekleşmez mi bilinmez. Siyah beyazlı taraftarlar adeta bu transferin hayaliyle de yanıp tutuşuyor. Bakalım son klasik on numaralı sambacı futbolcunun durağı Beşiktaş olacak mı? Tıpkı onun gibi on numaralı formanın hakkını veren Sergen Yalçın'la buluşacak mı?